Saygıdeğer öğretmenlerim, değerli arkadaşlar, sevgili izleyiciler. Bugün 19 Mayıs. Düşünceden uygulamaya geçişin hareket noktası. Bugün 19 Mayıs. Mustafa Kemal'in Samsun'da tutuşturduğu Kurtuluş Meşalesi'nin Anadolu'da elden ele, gönülden gönüle dolaşmasının 101. yılı. Bu karantina döneminde olsa bile hiçbir şart altında bu sevincimiz engellenemez veyahut azalamaz. Programı arz ediyorum.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı.
Tarih öğretmenimiz Engin Güngör'ün anlam ve önemini belirten konuşması, okulumuz öğretmenlerinin Gazi Mustafa Kemal'in gençliğe hitabesini seslendirmesi, gençliğin ataya cevabını seslendirmesi, 19 Mayıs şiirinin okunması, okulumuz öğrencileri ve müzik öğretmenimiz Ali Erdem'in müzik dinletisi, okul müdürümüz Nuray Özcan'ın konuşması ve Engin Güngör hocamız günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapacak.
Merhaba değerli gençler. Malum bugün 19 Mayıs. Sizin bayramınız. Ve maalesef bütün dünyayı etkisi altına alan pandemi sebebiyle milletimiz ve özellikle de Türk gençliği açısından oldukça anlamlı ve değerli olan bu bayramı bu yıl evde kutlamak zorundayız. Bu nedenle ben de sizler için günün anlam ve önemine binaen kısa bir konuşma hazırladım. Değerli gençler, malum bu virüsle baş edebilmenin ve devletimizin olağanüstü bir özveriyle çalıştığı kurumlarına, özellikle de sağlık çalışanlarımıza yardımcı olabilmenin yegane yolu sosyal mesafeyi korumak ve zorunlu olmadıkça dışarıya çıkmamaktan geçiyor. Elbette bu iş bizim gibi kültürü samimi ve dostane ilişkiler üzerine inşa edilmiş, bir dostuyla doyasıyla kucaklaşmayı, bir büyüğünün elini öpüp sıkıca sarılarak helallik almayı, sevdiğiyle bir fincan kahve içip ona da 40 yıl hatır biçerek dertleşmeyi, dünyadaki birçok maddi kazancın önüne koymuş kadim bir millet için oldukça zor. Evet, zor gençler. Ve fakat bu yaşadıklarımızın hiçbirisi bundan tam 101 yıl önce Samsun'a çıkmaktan daha zor değil. Hem de Mondros denilen dünya tarihinde eşine çok az rastlanacak ağır şartlar içeren, Osmanlı Devleti'ni fiilen yok sayan, memleketin dört bir köşesini işgale açık hale getiren, orduların terhis edildiği, işgalci donanmaların Boğaz'da kol gezdiği, tabiri caiz ise Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği üzere millet fakr-ı zaruret halinde harap ve bitap düşmüşken Samsun'a çıkmak ve milli mücadelenin Anadolu'ya el uzatanların elini yakacak olan istiklal ateşinin kıvılcımını çakmaktan daha zor değil. Evet, evde kalmak zor. Fakat işgalciler ve onların işbirlikçilerinin haksızlıklarını daha ilk icraatıyla, Samsun raporuyla yüzlerine vurup Havza Genelgesini yayınlayıp işgalcilerin bütün baskılarına rağmen Erzurum ve Sivas'ta kongreler toplayarak milli mücadele kararlarını yayınlayıp Anadolu öz yurdumuzdur dedikten sonra işgalciler tarafından meclisin dağıtılıp İstanbul'un işgal edildiği, hukuken, vicdanen ve ahlaken asla kabul edilemeyecek olan Sevr paçavrasını imzalatarak kirli ve gizli emellerine ulaşmak için devrin en büyük emperyallerinin baskısı altında milli mücadeleyi başlatarak yine o devrin en büyük emperyallerine karşı savaş meydanlarına çıkıp zafer kazanmaktan daha zor değil. İşte bu zor, hatta kimilerine göre imkansız denilen şartlar altında Cumhuriyetimizin kurucusunun kuruluşunun ilk adımı diyebileceğimiz Samsun'a çıkışı, 19 Mayıs'ı benim bütün ümidim gençliktedir diyerek siz kıymetli Türk gençliğine bayram olarak hediye eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve milli mücadele şehitlerini rahmet ve minnetle anıyorum. Unutmayınız ki Türk milleti binlerce yıllık tarihi boyunca milli bilinçle birçok zafere imza atmış ve yine aynı bilinçle birçok badirenin de altından kalkmış bir millettir. Bugün de sorumlu yurttaşlar olarak görevimiz, kadim millet olmanın gereğini yaparak, devletimize güvenerek, devlet ve millet el ele vererek bu badireden alnımızın akıyla çıkabilmektir. Bu vesile ile bayramınızı bir kez daha kutluyorum. Evde kalın, sağlıcakla kalın. Cumhuriyetimizin nitelikleri, temel taşları olan Büyük Önder, Bilge Lider, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkelerini yaşayarak ve yaşatarak kalın. Allah'a emanet olun.
Atatürk der ki, gençlerimiz ve aydınlarımız ne için yürüdüklerini ve ne yapacaklarını öncelikle kendi düşüncelerinde iyice kararlaştırmalı, onları halk tarafından iyice benimsenip kabul edilebilir bir hale getirmeli, onları ancak ondan sonra ortaya atmalıdır. Ben çok ümitliyim ki gençlerimiz bunu yapacak derecede yetişkindir. Sırada okulun öğretmenleri Gazi Mustafa Kemal'in gençliğe hitabesini okuyacaktır.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen
Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni
İlelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur.
Bu temel senin en kıymetli hazinendir.
İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek.
Dahili ve harici bedhahların olacaktır.
Bir gün istiklal ve cumhuriyeti
müdafaa mecburiyetine düşersen,
vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin.
Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir.
İstiklal ve Cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler.
Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş.
Bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir.
Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar
gaflet ve dalalet ve hatta ihanet içinde bulunabilirler.
Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler.
Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir.
Ey Türk istikbalinin evladı, işte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen
Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır.
Muhtaç olduğun kuvvet damarlarındaki asil kanla mevcuttur.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Atatürk gençliğe verdiği değeri şu sözlerle ifade ediyor. Sizler, yeni Türkiye'nin genç evlatları, yorulsanız dahi beni takip edeceksiniz. Dinlenmemek üzere yürümeye karar verenler asla ve asla yorulmazlar. Türk gençliği gayeye, bizim yüksek idealimize durmadan, yorulmadan yürüyecektir. Şimdi de Ecem Ay, gençliğin Atay'a cevabını seslendirecektir.
Ey büyük ata! Varlığımızın en kutsal temeli olan Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'nin sonsuz bekçisiyiz. Bu karar, değişmez irademizin ilk ve son anlatımıdır. İstikbalde hiçbir kuvvet bizi yolumuzdan döndürmeyecektir. Bizler bütün hızımızı senden, ulusal tarihimizden ve ruhumuzdaki sönmez inanç ateşinden alıyoruz. Senin kurduğun güçlü temeller üzerine attığımız her adım sağlam, yaptığımız her atılım bilinçlidir. En kıymetli emanetimiz olan Türk İstiklal ve Cumhuriyeti, varlığımızın esası olarak eğilmez başların, bükülmez kolların, yenilmez Türk evlatlarının elinde sonsuza dek yaşayacak ve nesillerden nesillere devredilecektir. İstiklal ve Cumhuriyetimize kastedecek düşmanlar, en modern silahlarla donanmış olarak en kuvvetli ordularla üzerimize saldırsalar dahi, ulusal birliğimizi ve yenilmez Türk gücünün zerresini bile sarsamayacaktır. Çünkü bu aziz vatanın toprakları üzerinde yetişen azimli ve inançlı Türk gençliği, dökülen temiz kanların ve Cumhuriyet devrimlerimizin aydın ürünleridir. Vatanın ve milletin selameti için her zorluğa iman dolu göğsümüzü germek gerçek amacımız olacaktır. Ey Türk'ün büyük atası! İstiklal ve Cumhuriyetimizi korumak gerektiği zaman, içinde bulunacağımız durumlar ve şartlar ne olursa olsun, kudret ve cesaretimizi damarlarımızdaki asil kandan alarak bütün engelleri aşıp her güçlüğü yenmek azmindeyiz. Türk gençliği olarak özgürlüğün, bağımsızlığın, egemenliğin, cumhuriyet ve devrimlerin yılmaz bekçileriyiz. Her zaman, her yerde ve her durumda Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza, çağdaş uygarlığa geçmek için bütün zorlukları yeneceğimize namus ve şeref sözü verir, kendimizi büyük Türk ulusuna adarız.
Türk gençliği.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Atatürk der ki, büyük olmak için hiç kimseye iltifat etmeyeceksin. Hiç kimseyi aldatmayacaksın. Memleket için hakiki mefkure neyse onu görecek, hedefe yürüyeceksin. Herkes senin aleyhinde bulunacaktır. Herkes seni yolundan çevirmeye çalışacaktır. Fakat sen buna mütehammil olacaksın. Önüne nihayetsiz engeller yıkacaklardır. Kendini büyük değil, küçük, zayıf, vasıtasız, hiç telakki ederek kimseden yardım gelmeyeceğine inanmış olarak bu engelleri aşacaksın. Bundan sonra da sana büyüksün derlerse bunu söyleyenlere geleceksin. Bahadır Karaçar 19 Mayıs şiirini okuyacaktır.
Şiddetle gelmişti dört yandan vurgun. Hem bıkkındı millet hem de çok yorgun.
Kimi gafletteydi, kimisi dargın. Bir sen uyanıktın, bir sen Atatürk. İstanbul'dan kalktın, Samsun'a vardın. Sonra Erzurum'da otağı kurdun. Kanayan yarayı Sivas'ta sardın. Amasya'dan emir ver, sen Atatürk. 19 Mayıs'tır doğum günümüz. Yayıldı dünyaya Türklük ünümüz. Gençliğe armağan bu düğünümüz mutlu kutlanıyor bil sen Atatürk. Devlet millet için vardır diyordun. Millet vatan için var biliyordun. Uğruna can feda bir ülke kurdun. Onunla bir ömür sür sen Atatürk. Her 19 Mayıs anarız seni. Kula kulluk bitti, olduk medeni. Bu pırıltıların sensin nedeni. Kaldırıp başını görsen Atatürk.
Okulumuz öğrencileri İpek Ünal ve Yağmur Varol Harmandalı, Ceylin Ünal Sarı Zeybek, Ali Sefa Yiğit Çökertme, müzik öğretmenimiz Ali Erdem Kerimoğlu Zeybeği ve Ekrem Edip Koca Konak eserlerini seslendireceklerdir. Sizleri müzik dinletisiyle baş başa bırakıyorum.
Eklemedim ocak oca, ekleme aman aman. Nazlı da yarim yine yine geldi aklıma. Nazlı da yarim yine yine geldi aklıma. Nasıl edeyim başımdaki sevdaya aman aman.
Aman aman dostlar, yoldan geldim, yorgun. Ortada boylu bir güzele vurdum. Aman aman dostlar, yoldan geldim, yorgun. Ortada boylu bir güzele vurdum. Bizim hanım giderken sevdaya aman aman, çektiler kolumdan beni tenha. Çektiler kolumdan beni tenha. Nasıl beyim başındaki sevdaya aman aman, aman aman dostlar, da bir defa dar gelir. Bu gençlikte ölüm bana zor gelir. Bu gençlikte ölüm bana zor.
Müzik öğretmenimiz Ali Erdem'e ve öğrencilerine teşekkür ederiz.
Son olarak okul müdürümüz Nuray Özcan konuşmasını yapacaktır.
Değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili gençler. Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın 101. yıl dönümünü bu yıl farklı bir şekilde evlerimizde coşkuyla kutlayacağız. Öncelikle bu programın hazırlanmasında, videonun oluşturulmasında emeği geçen başta beden eğitimi öğretmenimiz Mustafa Kaygusuz'a, diğer öğretmen arkadaşlarıma, destek veren tüm gençlere teşekkür ediyorum. Pandemi sürecinde evde olduğumuz zamanda balkonlarda, odalarımızda, evlerimizde bayram coşkusunu hep beraber yaşayacağız. Uzaktan eğitim süresinde sizler bilgisayar başında, öğretmenlerimiz bilgileriyle sizlere ulaşmaya çalıştılar. Fedakarca çalışmalarından dolayı öğretmenlerimize tek tek teşekkür ediyorum. Bilgisayar başında onları takip eden siz gençlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sevgili gençler, geleceği size emanet eden Atatürk'ün, bayramı size emanet eden Atatürk'ün size olan güveni de sonsuzdu. Bizler de Yusuf Ziya Öner Fen Lisesi gençleri olarak sizlere güvenimiz sonsuz. Sözlerimi çok uzatmadan 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınızı coşkuyla kutluyor, sizleri sevgiyle kucaklıyorum. Bayramınız kutlu olsun.
Nuray hocamıza teşekkür ediyor ve koronavirüsle mücadelede büyük fedakarlıklarla görev yapan tüm sağlık çalışanlarına minnet ve şükranlarımızı sunuyoruz. Programımız burada sona ermiştir. Arz ederim.